Ay, çok sıkıldım. Evet, gördüğünüz gibi bu çok basit. Ah, bir dakika. Neredeyse unutuyordum. Bak bende ne var. Biraz ister misin? Çok lezzetli. Ah, harika olur. Matematik dersi bir anda çok daha güzel oldu. Bir şey duyuyor musun? Matematik sakızdan daha önemlidir. Verin bana şunu. Çok kızgınım. Sınıfa nasıl abur cubur sokabiliriz? Ah elim. Bir dakika. Bu harika bir fikir. Sar kolumu. Neyse ki ilk yardım biliyorum. Sakızı kolunun etrafına bu şekilde dolayacağım. Sıkıca bağlandığından emin ol. Oo, harika görünüyor. Hadi derse gidelim. Atıştırma zamanı. Hmm, bu sargı çok lezzetli desene. Evet, çok güzel. Bu gürültü de neyin nesi? Yine yaramazlık mı yapıyorsunuz kızlar? Biz mi? Hayır, asla. Kesinlikle işe yaradı. Bu harikaydı. Bütün şu leziz yemeklere bir bak. Güzel görünüyor değil mi ayıcık? Sen bir harikasın. Sırada ne var? Hey, süpürge neden durdu ki? Oh, şu pisliğe bir bak. Bir de hala devam mı ediyorsun? Bu kadarı yetti. Daha fazla yok. Ne? Neden? Bu? Bu nedir ki zaten? Hayır. Hadi gidiyoruz ayıcık. Abartmakta da üstüne yok. Üf. Hey, dur bir saniye. Buldum ne yapacağımı. Ayıcıkların dolgusu vardı değil mi? Peki ya bunun içi pamuk şekerle doluysa? İçini doldurma zamanı. Hepsini birden koyayım. İşte bu kadar. Geri geldim. Anne, izleyebilir miyim? Daha fazla abur cuburun yok değil mi? Yeterince masum görünüyor. Peki. Teşekkürler. Hiç farkında değil ama abur cuburum burnunun dibinde. Yani aslında ayıcığımın içinde. Hmm, leziz. <laughs> Moda haftasına geldiğimize inanamıyorum. Buradan geçmek için biletinizi göstermelisiniz. Al Madison, ben biletleri çıkarırken sen de atıştırmalıkları tut. Buyurun, moda haftasına iki bilet. Çok iyi. İçeri buyurun. Dur, siz değil. Yiyecek içecek yasak. Bir istisna yapamaz mısınız? Bunları içeri sokmana yardımcı olmak için içeri gireceğim. Niye herkes atıştırmalıklardan nefret ediyor? Hadi minik atıştırmalıklar, içeriye sızmalıyız. Ah, moda haftası, ne güzelsin. Oo, vay canına, bu bir prenses herhalde. Merhaba Soylu Bey, lütfen içeri girebilir miyim? Elbette, önden buyurun. Ah, ne güzeldi. Bir dakika, ayakkabısını düşürmüş. Bunu onun minik ayaklarına geri götürmeliyim. Oo, bluzuna bak, müthiş. Hey Madison, girebilmişsin. Evet, şuna bak. Hmm, bu küçük bir ayakkabı. Daha fazlası, kokla bak. Hey, bu çikolata. Çikolatadan ayakkabı yapmışsın. Bu ayakkabı çok küçük. Hey, bir dakika. Kokusu ayakkabı gibi değil. Ortalıkta kimse var mı? Bunu denediğim için deli olmalıyım. Oo, bu ayakkabı çok leziz. Bir dakika, prensesler çikolatadan ayakkabı giymez. Moda haftasına bayılıyorum ve çikolataya. Ben de, ah hayır. Pekala, içeride görüşürüz. Hı? İçeride yiyecek içeceğe izin yok. Çikolatamı da telefonumu da koyacak cebim yok. Hey, bir fikrim var. Şu çikolatanın kağıdını açıyorum. Telefon kılıfımı çikolatanın üzerine koyuyorum ve kağıdı geri kapıyorum. Şimdi telefonu tekrar kılıfına sokuyorum. Bitti. Şimdi telefon kılıfım çikolata ambalajı gibi görünüyor. Oo, vay canına, harika oldu. Bu benim telefonum hem de çikolatam. Selam, evet şimdi içeri giriyorum. Hmm, bu çikolataya benziyor. İyi de niye çikolataya konuşuyor?
Well, whistle me, Dixie.
Durun, yiyecek içecek yasak.
Aa, bu yiyecek değil ki, telefonum. Ha, o zaman okey. Ha, tamam o zaman girebilirsiniz. Güvenlik olarak işimi iyi yapıyorum. Evet, defileyi seyretmek için sabırsızlanıyorum. Ve çikolatamı yemek için de. Çok leziz ve bu da çok müthiş. Ortalıkta kimse yok. Çiu çiu çiu, eller yukarı. Batı'nın en hızlı silah çekeni. Merhaba, Robert'le tanıştın mı fare arkadaşım? Amanın, sen nereden çıktın? Sen hiç duş yapmaz mısın? Sen çıldırmışsın ve tıraş olman lazım. Nereye koydum şunu? Aha! Merak etme, yardım geldi. Bakalım sorun neredeymiş? Bıyıktan kurtulmamız gerek. Hey, onu uzatmak yıllarımı aldı. İşte benim için değil, onun için. Her neyse şekerim. Sakalını kesmemiz gerek şekerim. Hayır, o benim bir parçam. Hem Robert da seviyor. Uzak dur. Canın yanmayacak. Bırak işime bakayım. Ama... Hey, bayağı iyi oldu. Daha bitmedi şekerim bak. Fazladan bir şey var bende. Ama ücreti karşılığı. Para doğru. İyi bir alışveriş oldu. Kola. Merak etme Robert, paylaşacağım. Oo, bu kurbağalar çok hızlı. Affedersiniz, benim bir hediyem vardı. Bana daha önce hiç kimse çiçek almamıştı. Ne? Ah, hayır, bunlar sevgilim için. Harika bir gülümsemesi olan sevgilim yani. Ah, dört yüz yirmi beş numaralı mahkumdan mı bahsediyorsun? Ah, ona onu özlediğimi söyleyin. Onu bir gün yine öpeceğim. Ah, çok sıkıldım. E, Şerif'in elinde ne var? Ha, çiçeğe benziyor. Bir dakika. O benim erkek arkadaşıma benziyor. Merhaba bebeğim. Aman tanrım. E, sen neye bakıyorsun? Hey! Hey, biri sana bunu bıraktı. Seni seviyorum ya da onun gibi bir şey de diyor. Ah, erkek arkadaşımı görebilmeyi çok isterdim. Hey, bana bir not mu bırakmış? Aa, James beni gerçekten seviyor. Ben de seni seviyorum ballı pastam. Çiçekler çok güzelmiş. Bir dakika. E, bunlar gül gibi kokmuyor. Aa, bu bir şekerleme buketi. Müthiş.
Hmm, çok yumuşak. Bu çocuk kalbime giden yolu gerçekten biliyor. Ah, şu ölü deriler yok mu? Yavaş geçen bir gün. Dur bakalım, üstünde herhangi bir yiyecek içecek var mı? E, tabii ki hayır. Tamam, sorun yokmuş gibi gözüküyor. Ah, merhaba. Bugün bana önerebileceğin bir peruk var mı? Bu mor olan hoşuma gitti. Ama bilemiyorum, beni hiç yansıtmıyor. Öyle mi? Bir düşüneyim. Belki de bu sana daha iyi gider. Ah, bir deneyeyim. Boynunun biraz güçlü olması gerek ama sana iyi uyacak. Ah, bayıldım ve giderek daha da güzelleşiyor. Hmm, uzun süredir pamuk şeker yememiştim. Siz kendinizi kurnaz mı sanıyorsunuz bakalım? Ah, orada olduğunuzu görmemiştim. Ah, bu sadece bir peruk. Oh, gerçekten mi? E, ne yapacağım? Aha, çok saçma görünüyorsun. <laughs> Pardon. O kadar da kötü değildi. Kafanda kovan var gibi gözüküyor. Artık çıkman gerekiyor. Ama bu atıştırmalık aptal görünmeye değer. Bana afiyet olsun. Shakespeare'i anlamak gerçekten zormuş. Ama bu oyun çılgınca. Burada herhangi tuhaf bir şey var mı? Sonuçta söz konusu olan Wendy. Bir şeyler okuyorsun demek. Beni kandıramazsın. Biliyordum. Bunu bana açıklar mısın? Aa, bunu hiç anlamadım tabii ki. Yemin ederim uslu davranıyorum. Acaba öyle miyim? Ha, o gittiğine göre abur cubur zamanı resmi olarak başlasın. Hmm, burada şeker kokusu alıyorum. Aa, ne olamaz. Ne yapacağım? Burada bir şeyleri atladım mı yoksa? Kontrol listemi unutmuşum. Sen iyi misin? Ve çok gergin görünüyorsun. Ver bakayım şunu bana. Oh, fena yakalandım. İlginçmiş. Aman tanrım. Nefes alamıyorum. Bu da nedir?
Etrafta dolaşan grip salgınından olmalı. Ah, gidip hemen duş almam lazım. Vay canına, bu bayağı ilginçti. Orada ne oluyor öyle? Yiyecek sokmak yasak mı? Tamam, sıradaki. E burada yiyecek yok. Ya çantan? Aa, tabii. Bu ilginizi çeker mi? Olmaz. Sorunlarınızı çözer ama. Ya hepsini verirsem? Öyle mi? Ha, peki o zaman. Seninle iş yapmak bir zevkti. Geç bakalım. Şu paralara bak. Onlarla ne yapsam? Fazla para başa bela ama benim dünyamda değil. Bak işte. Patron benim bebeğim. Hey, uyuyor falan mısın? Hayır, demin şunları kazandım. Bunlar gerçek para bile değil. E bunlar çikolata. Bunu nasıl fark etmedin? Bu şaka mı? Ay, lütfen beni kovmayın. Tekrar eğitimden geçeceksin, anladın mı? Oo, bu çok kötü. Bugün harika bir gün olacak. Ama bu tatlı şeyle evde olmayı özledim tabii. Ah, şu kara gözlere bak. Ah canım benim. Ha? Sinemaya yiyecek sokamazsınız. Ya bunlara demin yirmi dolar harcadım. Ne ziyanlık. Buradan nefret ediyorum. Bebeğim, ben de tam seni düşünüyordum. O çocuk, şu atıştırmalıkları hemen saklamalıyız. Kimse görmemeli. Şunun içine koy tatlım. Bu bizim küçük aile sırrımız olacak. Sizde de mi yiyecek var? Yiyecek mi? Tabii ki yok. Annemin burada çalışmasının iyi yanları var tabii. Çikolata isteyen, bunsuz film olmaz.
Hmm. Acaba hangisini önce denesem? Hmm. Ha? Ay. Pardon? İçeri o kızarmış patateslerle gidebileceğini mi sanıyorsun? Ha, çok komik ama iyi denemeydi. Ama onları daha yeni aldım. Bu kurallar ne ya? Buldum. Şu kutuyu görüyor musun? Alt kısmını kes. Şimdi bu küçük kutunun önüne yapıştır. Prit gayet iyi iş görür. İşte böyle. Neredeyse bitti. Bu şimdi buraya giriyor. Minik gizli bir çekmece. İçeriye bunun üstüne bir tane daha yerleştir. Bak. Hadi tekrar deneyelim. Dur bakalım. Dışarıdan yiyecek sokmuyorsun değil mi? Ha, sanırım geçebilirsin. Ha, dahi miyim neyim? Gizli patates kızartmaları. Film izleme başlasın. Sen de cuma günlerini çok sevmiyor musun? Ay! Siz ikiniz kuralları bilmiyor musunuz? Verin bakalım. Alın. Bakamayacağım. Bugün daha ilk dakikadan mahvoldu. Bir de bana sor. İçerisi hamam gibi. Bir dakika. Buldum. Şunu görüyor musun? Çikolatanın üzerine çift taraflı bant yapıştır. Ve hop aynen sırala. İşte bu yüzden patron benim. Ah, öğle yemeği için sabırsızlanıyorum. Çocuklar, bugün çok özel bir gün. Tahtaya test mi yazıyor? Oh, hayır olamaz. Evet, bugün test günü millet. İşte. Teşekkürler. Kopya oyun bozanlık yok. Perhizimi bozmam hariç. Şu zulaya bak. En sevdiğimden başlıyorum.
Kokuyu alıyor musun? Çikolata mı? Hmm. Bay Jones. Teste odaklanın çocuklar. Yoksa disipline gidersiniz. Bu dünyadaki en büyük haksızlık. Ah, ah, vış. Of, hasta olmak ne berbat. Bakalım ateşim var mı? Hayır. Yataktan kalkmam yakın değil. Biraz şeker alayım bari. Sofia. Kola sadece kendini daha kötü hissetmene yol açar. Sadece çay ve su, anladın mı? Ama daha yeni açmıştım. Hala hasta olmana şaşırmamak gerek. Annenin sözünü dinle, inan bana. Hapşu. Hı. Bir dakika zulam. Her akıllı çocuğun zulası vardır. Selam tatlı şekerli nefis şey. Eh, bu sese bayılıyorum. Ha? Bunu nereye koyacağım şimdi? Sıcak su torbam işe yarayabilir. Evet. Önce içini boşalt. Sonra kolayı içine dök. Bu kadarı yeterli. İçine uzun plastik bir pipet sok. Gizlice yudumlamak için ideal. Kolunun içinden geçir. Ve gömleğinin üst tarafından çıkar. Pekala, bakalım işe yarıyor mu? İlaç niyetine kola gibisi yok. Leziz. Ay! Kendini berbat hissediyorsun değil mi? İyice dinlen biraz. Sağ ol anne. Ortalık sakin mi? Tam doktorun dediği gibi. Sıradaki. Yanında yiyecek var mı? Çünkü izin yok. Bütün gün bekleyemem. Hadi bakalım. Bunlar sana zararlı zaten. Geç bakalım. Ee, şey... Hey, hadi devam et. Evet. Şşt. Görüşürüz. O çocuk nereye gitti? Ha! Hey, cipsler canlanmış. Rüyada değilim değil mi?
Ah, biraz kahve içsem iyi olacak. İşe yaradı. Bingo, cipslerin hepsi benim. Demek atıştırmalık yasak ha. Neyse, bütün paketi yiyeceğim. Kolaysa gel de durdur beni. <laughs> Bu kadar komik olan ne? Kendini zeki mi sanıyorsun Chris? Bu işten öyle kolay kurtulamayacaksın. O öğretmen mi? Lütfen başımı belaya sokma. Yanımda hiçbir şey yok, tamam mı? Pekala, sanırım sorun yok. Bugün de amma uzun sürdü. Tükendim resmen. Sanırım sorunsuz görünüyorum. Hey, önüne baksana. Bütün şekerlerim. Neden? Oh, başım fena dertte. Biraz geriye sarmak gerek. Güzel. Bu şeyden kurtulmalıyım. Tamam. Bugün de uzadıkça uzuyor. Tamam, şimdi tam sırası. Onu görüyorum. O hızla geliyor. Huh. Bir dakika. Bacım. Yoo! Şekerlerim. Her yere dağıldılar. Selam. Şu abur cuburları çek şuradan. Bir daha denemeliyim. Hadi bakalım. Oh. Aptal bağcıklar. İşte her şey halloldu. Bir dakika, şekerleri nereye koysam? Ha, sanırım iyi bir fikrim var. Evet, bandana imdana yetişir. Şimdi orada dur, tamam mı? Hadi bakalım. İşte hızlı yürüyen kız geliyor. Evet, bağcıklar bağlı değil mi? Tamamdır. Sınıfa girmeye hazırım. Yanımda atıştırmalık yok. Peki, geç. Ah, amanın parfümü çok güçlü. <gasps> Ay, canım yandı. Tekrar yok ya, boş ver. Alın hepsini.
<laughs> Bu konuşan köpek çok komik. Gülmekten karnım ağrıdı. Şu patlamış mısıra bak. Hey, git kendine başka al. Biraz atıştırmalık iyi olurdu aslında. En sevdiğim bölüm. Bu işte bir yanlışlık var. Dişime mısır kaçtı. Şuna bir bakar mısın?
No!
Senin dişçin değilim ben Madison. Lütfen. Hayır. Kalanını alabilirsin. E, pekala, beni ikna ettin. Şuraya bir gireyim hele. Girdim. <laughs> Sert bir dönüşüm oldu. Amanın. Ah! Sanırım sorunu buldum. Hadi, neredeyse oldu. Oh! Evet, fena sıkışmış. Ah! Gideyim artık. Uh! Çok sağ ol Chris. Hey, hadi ver bakalım. Hepsi senin. Ah, bence böyle daha adil ha? Sınıfta öğretmen varken atıştırmak riskli olabilir. O neydi? Bir şey yok öğretmenim, dersimizi dinliyorum sadece. Ah, ucuz atlattık. Dikkat et Lily, şansını çok zorlama. Hey, sen bir şeyler mi atıştırıyorsun bakayım? Efendim, bir şey yemek isteyen teneffüsü beklesin, derste yemesin demedim mi ben? Ver bakalım elindekileri Lily. Of ya, tüm şekerlerim gitti. Bu tüyomuz için bunun gibi postitlerden al ve üstüne büyük bir kare çiz. Şimdi bir bıçakla karenin etrafından bastırarak kes. Orta kısmı çıkardığında postitlerin yarısına kadar gelmiş olman gerekiyor. Ve son olarak bu boşluğa en sevdiğin şekerleri doldur. Üstünü kapatmayı da unutma. Derste atıştırman gerektiğinde de havanı bozma ve çaktırmadan bir tane al ye. Hem geç kaldınız hem de yasak olmasına rağmen sınıfa bir içecekle geldiniz hanımefendi. Öf ya, bunu daha yeni almıştım. Affedersiniz öğretmenim, geç kaldım. Koridorlar bazen çok kafa karıştırıcı oluyor. Tamam tamam, geç hadi bakalım. Öf ya, boğazım kurudu. Portakal suyu iyi giderdi şimdi.
Bir yudum içebileceğim bir şeyler var mı? Hey Lily, neden salyaların akmaya başladı bir anda? Merhaba, evde kimse var mı? Bazen bir şeyi öyle çok istersin ki baktığın her yerde onu görürsün. Ama şu an olan bu değil. Çünkü Kevin sınıfa içecek sokmayı başarmış. Bu tüyo için plastik bir telefon kabı edin. Kabı plastik poşetin üzerine koy ve bir işaret kalemiyle kabın etrafından çiz. Bunu yaptıktan sonra telefon kabını kenara koy ve bir makasla çizdiğin şeyin etrafından kes. Şimdi elinde bunun gibi iki parça olmalı. Sonra biraz mumlu kağıt al ve parçaların denk geldiği yerlerin arasına koyduktan sonra ütüyle plastiği yapıştır. Bunu plastiğin dört tarafının üçü için yap. Artık plastik bir kesen olmuş olsa gerek. Şimdi meyve suyunun kapağını çıkar ve alt kısmına yapıştırıcı sür. Kurumadan önce plastik kesenin ağzına geçir ki burayı kapasın. Sonra en sevdiğin içeceği al ve kesenin içine uygun bir şekilde doldur. Kapağı tekrar kapamayı unutma. En son olarak telefon kabının dış kısmından sıcak silikonla bir kez daha geç. Şimdi keseyi bu sıcak silikonla tuttur. Kuruduktan sonra kabı telefonuna tak ve içeceğini gizlice içmenin tadını çıkar. Bir yudum ister misin Lili? Aa, çok sağ ol, öleceğim sandım. Öğretmenin yanından geçerken de merak etme, bir şey olmayacak. Gerçekten de şahane bir yöntem. En sevdiğim sakız olmadan bir gün hayatta dayanamam. O zaman derste sakız çiğnemenin zor bir iş olduğunu biliyorsundur herhalde. Evet, en sevdiğim aroma. Bir, iki, üç ve şişir. Ay öf Lili ya, korkuttun beni. Bana da biraz sakız verirsen her şeyi affedebilirim. Kevin, sakızımı alabileceğini mi düşünüyorsun? Sakızını saklamak için bir şey arıyorsan cevap tam burnunun ucunda olabilir. Bir işaret kaleminin kutusunu al ve bıçakla plastik uç kısmını kes. Sonra kestiğin yere sıcak silikon sür. Ve en sevdiğin sakızının kutusuna yapıştır. İşaret kalemin logosunu da aynı renk olacak şekilde boyayabilirsen kendine gizli bir sakız kutusu yapmış olursun. Kimse notlarını işaretlerken sakız çiğnediğini anlayamayacak. Ve bu bizim ufak bir sırrımız olarak kalacak. Hey Lili, sakız mı çiğniyorsun? Ama sakızın nerede? Masanda göremiyorum. Çünkü sakızı işaret kalemine saklı. Üzgünüm Kevin. Ee, bilmediğin şey canını acıtamaz, öyle değil mi?